Kendime Yazılar, Mahfi Eğilmez, 27 Eylül 2022. Laik. Devlet yönetiminde dinin referans olarak alınmamasını, devletin din karşısında tarafsız olmasını savunan yaklaşım anlamına gelen laik sözcüğünün yolculuğu Yunanca'da halka ait, ruhban olmayan anlamına gelen laikos'a kadar gidiyor. Yunanca'dan Latince'ye laicus olarak geçmiş olan sözcük Fransızca'ya laïcité olarak geçmiş. Roma İmparatorluğu'nda din adamlarına klerici, din adamı olmayanlara da laici adı veriliyordu. Laisizmin İngilizce'deki karşılığı sekülerizmdir. Türkçe'de laiklik de sekülerlik de kullanılmakla birlikte yaygın olan ifade laiklik sözcüğüdür. Her iki ifadede din ve devlet işlerinin ayrılması anlamına geliyor. Ortaçağ tarihi uzmanı Joseph Strayer, kilisenin kamusal yetki ya da görevleri bulunmayan bir özel topluluk olarak kabul edilmesinin laik yönetim tarzının temel çıkış noktası olduğunu söylüyor. Strayer'e göre bir toplum laik yönetim tarzına geçtiğinde siyasal yönetimde kilisenin etkisi tümüyle ortadan kalkmış demektir. Bu anlamda kilise devlet yönetiminin bir parçası olmaktan çıkarak herhangi bir dernek gibi kamusal yetki kullanamayan bir topluluk haline dönüşür. Kimse buraya üye olmak ve önerdiği kurallara uymak zorunda değildir. Laikliği benimsemiş bir toplum, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, siyasal rejimin bir unsuru olarak da benimsendiği için o toplumda hangi eğilimdeki siyasal parti iktidarda olursa olsun, din ve devlet işleri ayrımı tehdide uğramaması gerekir. Aksi oluyorsa o toplumda laiklik tam olarak yerleşmemiş demektir. Batı toplumları 13. yüzyılda başlayan mücadeleyi birkaç yüzyıl süren bir süreç içinde laiklik aşamasına ulaştırmayı başardılar. Bu oluşumda burjuvazinin önemli rolü oldu. Parasal birikim burjuvaziyi kilisenin önüne çıkarıp daha güçlü kılınca burjuvazi toplum yönetiminde kiliseden daha fazla söz sahibi konumuna geldi. Zaman içinde kilise bazı çıkışlar yaparak topluma eski gücünü kabul ettirmeye uğraştı. En azından bazı konularda kiliseden izin alınması için ciddi mücadeleler verdi. Siyaseti etkilemeyi ve kendi konumunu sarsan bilimsel araştırmaları kısıtlamayı denedi. Ne var ki kilise bu tür girişimlerinin çoğunda yenilgiye uğrayarak destek kaybetti. Örneğin İngiltere Kralı 8. Henry'nin karısından boşanmasına izin vermemekte direnerek güç gösterisine girişen Katolik Kilisesi, Henry'nin Anglikan Kilisesi'ni kurup kendisini de kilisenin başı ilan edivermesiyle İngiltere'yi kaybetti. Galileo Galilei'ye dünyanın dönmediğini söylettirdi. Darwin ve Freud'u lanetledi. Başlarda destek de sağladı ama sonra o desteği yitirdi. Çünkü bilimsel ilerlemeyi önlemek mümkün değil. Kim üstünü örterse örtsün, gerçek sonuçta ortaya çıkıyor.
Bugün İran'da yaşananlara bakınca Atatürk reformlarının ne kadar önemli olduğunu çok daha iyi anlıyoruz. Not: Yeni Yüzyıl gazetesinde 26 Temmuz 1998 tarihinde yayınlanmış olan yazımın yenilenmiş halidir.